Selamlar arkadaşlar. Geldik update konusuna. Yine insert ile beraber çok sık kullandığımız bir D M L kodu. Şimdi buradaki notlardan önce bir bahsetmek istiyorum. Ee, unutmak istediğim bir şey var mı? Şey, e, unutmamak için bazı şeyleri. Update bir tabloda satırı güncellememizi sağlıyor arkadaşlar. İlgili satırlar verdiğiniz koşula göre. Ama şimdi bu koşul şurada çok önemli. Bir update'i yazacaksanız kesinlikle where koşulu koymanız lazım. Where'siz bir update asla tablonuza çalıştırmayın. Bunun esprisi şu: siz direkt bir tablodaki bütün kayıtları update edebilirsiniz. Ama halbuki belki sadece üç tane satırı update etmek istiyorsunuzdur. O yüzden update'ten önce neredeyse where koşulunu yazın. Bu çok önemli. Çünkü where ne yapıyordu hatırlarsanız? Kısıtlayıcıydı. <clears throat> Sadece şu satırları yap diyebiliyorduk. Şimdi bu where'in öneminden bahsettikten sonra gerçekten şakası yok arkadaşlar. Bir commit yaparsanız rollback de yapamazsınız. Ee, o yüzden geçmiş olsun diyebiliriz. Özellikle historik bir data tutuyorsanız, başka bir yerde backup'ı falan yoksa çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Dikkatli kullanın update komutunu. Update deyip tablomuzun ismini veriyoruz. Set edeceğimiz, yani birbiriyle eşleştireceğimiz sütunları burada yazıyoruz. Şimdi set dedim. Toplam dedim. Ben toplam sütunu var bu tabloda biliyorum. Bir daha gidelim bakalım. Toplam diye bir sütun var. Şimdi sütunumu belirttim. Bu toplam sütunu şuna eşit olacak diyorum mesela. Toplam artı toplam bölü iki. Yani kendisi artı kendisinin yarısı kadarlık toplama eşit olmasını istiyorum. Şimdi bu durumda ne yapıyor? Gidiyor buradaki değerlere, daha gidelim datasına bakalım mesela. Pardon, yanlış bir şeye bastım. Şöyle datasına gidelim. Geliyor arkadaşlar. yüz dört bin, bir milyon kırk iki bin datayı bir milyon kırk iki bin artı işte beş yüz bilmem kaç küsür diye topluyor. bir milyon beş yüz bin olarak gelecek buraya yazacak şimdi. Eğer tabii neye uyuyorsa, benim verdiğim where'e uyuyorsa. Bakın mesela bunu yapmayacak. Çünkü where clause'unda ne var benim? Product I D sadece yedi yüz yetmiş dört olanlarda bunu yap diyorum. O yüzden yedi yüz yetmiş buna konulmadığı için bunlar güncellenmeyecek. O yüzden diyorum where çok önemli. Hangi sütunda yapacağınız çok önemli. Çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi şu an şeyde kaldığı için şey yapmadınız belki. iki row update ettim. Gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi bir milyon küsür diye şey yapmış. Bir daha çalıştırayım. Bakın. Bir daha geleyim atayım. Demin bir buçuk milyonda, bakın şu an iki nokta üç milyona yaklaştı. iki nokta iki milyon.
Şimdi bunu böyle yapabildiğimiz gibi şey de yapabiliriz. Yani e, çoklu bir update yapabiliriz. Çokludan kastım şu: birden çok satırda update edebiliriz. Gerçi burada yedi yüz yetmiş dört birden çok gelmiş. Büyük ihtimal duplike bir işlem yaptım. E, mesela product I D'si beş yüz ile bin arasında olanlar için siz bunu yapmak istiyorsanız beş yüz otuz iki tane row'un update olduğunu görebilirsiniz. Bunun da dışında e, şey de yapabilirsiniz. Yani genelde e, biz işte toplam eşittir toplam artı toplam bölü iki falan bunu da yazıyoruz elbette ama default değerler de atayabiliyoruz. Yani toplam eşittir bin olsun. İşte veya e, tarih eşittir şu olsun gibi böyle default bir değer de verebiliyoruz. O da nasıl yapılıyor? O da çok kolay arkadaşlar. Yani toplam eşittir bin dediğiniz anda ne yapıyor? Bütün bu product I D'lerde daha şu koşula uyan bütün product I D'lerde gidiyor, toplamı on bine eşitliyor arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi bütün hepsini on bine eşitlemek çok tehlikeli bir şey. O yüzden muhakkak bir daha bir daha kontrol edin arkadaşlar. Ee, çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bunun dışında tabii ki birden çok sütunu da aynı sorgu içerisinde update edebiliyorsunuz. Onun da yazımı gayet kolay. Product I D set, set ifadesiyle where ifadesi arasında bunları yazıyoruz bu arada her zaman. Ee, setten sonra sütunumuzu belirtiyoruz. Hangi sütunda işlem yapacağız? Product I D. Neye eşit olacak? Şuna eşit olacak. Araya virgülü koyuyoruz ve yeni sütunumuza başlıyoruz. Araya virgül koyuyoruz. Yeni sütunumuza başlıyoruz şeklinde. İstediğimiz kadar sütuna tek bir sorgu içerisinde e, update basabiliyoruz arkadaşlar. Ve bunda da eğer yazdığınız şeyden eminseniz commit etmeyi unutmayın. Commit, e, ben yanlış bir şey yaptım, yanlış bir update attım, where'i unuttum diyorsanız da, ve bu arada ben her zaman where'li gösterdim ama where'i yazmazsanız ne olacağını göstereyim. Bakın bütün tabloyu şu anda update attı. O yüzden çok tehlikeli. E, yanlış bir şey yaptınız, rollback. Hemen rollback yaptınız. Rollback şekline döndü. Veya yine ne yaparsınız? Sizin I D'nizde yoksa şurada rollback yazarsınız. Bunu çalıştırırsınız. Yine rollback olur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.